Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de hesap vereceğim arkadaşlar. Onun için bir like ve bir abone istiyorum. Çok da değil. Sadece bir like ve bir abone istiyorum. Araçlara gelince mükemmel araçlar var arkadaşlar. Şimdi lafı hiç uzatmayalım. Şimdi hesabı veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabı aklınızın bir köşesine bulundurun. Ya bir deftere falan not alın. Bakın hiç şimdi kapatmıyorum. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar bir tane golf var. Şöyle gördüğünüz gibi golf. H P'si yüz elli H P deyip geçmeyin. Niye? Çünkü kardeşim bakın doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Aslında bu gerçek H P sayılıyor. Bunu bir yorumlara ve like yazın. Araba güzel mi değil mi? Hız hilesi. Tam hız bu. Şimdi bakalım bir geçelim arkadaşlar. Bir çizim var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. beş yüz I P idare eder ama güzel çizim. Bunu bir like ve bir yorumlara yazın arkadaşlar. Şöyle şifreyi vereceğim arkadaşlar. Lütfen sabredin lütfen. Hemen geçmeyin. Çünkü şifreyi vereceğim. Şöyle police var. Şöyle. Şimdi bakayım. Geçeceğim. Geç. Geç. Bu da sadece beyaz arkadaşlar. Beyaz Toyota'sı, bir de arka kanat takılmış. Bu da aynı kendi hali. Geçelim. Bununla geçelim. Geçelim. Bakayım. Heh, bir tane arkadaşlar Pennzoil bir arabamız var. Toyota buna. Arkadaşlar bunu Mazda galiba, ya Toyota ya Mazda. Şimdi arkadaşlar bunu bir like ve bir abone istiyorum. Yorumlara yazın, araç güzel mi değil mi? Şimdi şifre vereceğim. Az kaldı arkadaşlar. İdare edin bir. Çünkü şimdi bir tane şöyle arabamız vardı. Şöyle geç geç. Geçeyim. Bakayım. Aynen arkadaşlar bu da değildi. Bu da değil. Bu muydu? Yok. Heh, burada bir tane krom var arkadaşlar. Heh, bu krom arkadaşlar. İşte bu küçük Mini Cooper kromu. Şöyle. Heh, bir tane şu transiti alayım bakayım. Çizimli arkadaşlar. Buna bir like ve bir abone istiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tam dokuz yüz doksan dokuz I P arkadaşlar. Bunu bir like ve bir abone istiyorum arkadaşlar. Şöyle geç. Ah, bu Tofaş arkadaşlar. Normal kendi Tofaş'ımız. Şöyle. Ee, şöyle devam edelim arkadaşlar. Bakın. Heh. Arkadaşlar buna da bir like ve bir abone istiyorum. Arkadaşlar şöyle. Bu da aynı hız hilesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ee, arkadaşlar bakayım şöyle. Yok bu değil. Bir sabredin arkadaşlar. Gerçek diyorum, sabredin. Heh. Arkadaşlar bir P U B G çizimimiz var. Şöyle bin altı yüz doksan beş I P. Güzel bir P U B G çizim. Arkadaşlar bunu like ve yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bir kronda arkadaşlar. Hiç lafı uzatmayacağım. Çok hızlı gideceğim. Böyle şöyle. Ee, şöyle bir Polece var. Şöyle Camaro geçelim. Honda vardı. Şimdi bakayım. Yani arkadaşlar çizimler vardı. Yani birkaç tane çizim vardı. Heh, bu da krom arkadaşlar. Bunu bununla bir like ve bir abone istiyorum. Yorumlara yazın. Araba güzel mi değil mi? Şimdi arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar böyle bir güzel daha çizimimiz var şöyle. Hem krom hem çizim. Arkadaşlar bu da aynı dokuz yüz yirmi beş ipi. Bu da hız bugu sayılıyor arkadaşlar. Bunu yorumlara yazın. Şöyle G T R'miz var. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Araç güzel mi değil mi? bin altı yüz doksan beş ipi. Lafı çok uzatmıyorum gerçekten. Bakın bu da hız hilesi. Gördüğünüz dokuz yüz bir H P. Arkadaşlar buna da bir like ve bir abone istiyorum. Urus'a bakalım. Urus. Urus da şöyle krom sadece. Yeşil kromumuz var. Bakalım Lamborghini şöyle yok. Geç. Geçelim kardeşim. Geçelim. Geçelim. Yok geçmeyelim. Arkadaşlar bu da aynı şekilde bin altı yüz doksan beş H P. Buna da bir like ve bir abone istiyorum. Hesap güzel arkadaşlar. Az kaldı. Şifre veriyorum arkadaşlar. Çok çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen geçmeyin. Şimdi arkadaşlar bir bakacağım arkadaşlar. Son bir aracımız daha vardı çizimli ya. Bir tane buralarda vardı. Bu muydu? Heh, bir tane arkadaşlar burada var. beş yüz I P Chrome. Hem çizimli hem Chrome'lu arkadaşlar. Buna da bir like ve bir abone istiyorum. Bunu arkadaşlar yorumlara yazın. Evet, gördüğünüz gibi bir tane de böyle yüz elli I P deyip geçmeyin bir arabamız var. Golf. Bu da hız ileci, hız ileli bir aracımız. Şimdi arkadaşlar son bir tane çizim vardı. Bakayım. Arkadaşlar bir tane kurumumuz vardı. Ben onu da göstereyim size. Hiç lafı uzatmayacağım gerçekten. Şimdi size merak ediyorsunuz diyorsunuz. Heh, arkadaşlar bir de şu vardı. Şöyle bir tane krom var arkadaşlar. Normal az çok çizimli. bin altı yüz doksan beş yapayım. Geçelim arkadaşlar. Geç geç. Bunlar çizimi değil. Sadece bu da bir siyah. O kadar. Siyah bu. Bu krom arkadaşlar. Bunu bir yorum yorumlara yazın arkadaşlar. Araba güzel mi değil mi? Hesap güzel mi değil mi? Bir yazın. Gerçekten çok güzel bir şeydir. Hesaptır. Aa, şöyle gösterdim az önce bunu arkadaşlar. Şöyle bir tane daha vardı. Şöyle ah, şunu göstereyim size. Pardon, özür dilerim. Şu değildi. Heh, bir tane arkadaşlar güzel bir, az çok çizim var. Aynı. Arkadaşlar son bir var da e, göstermiyorum çünkü video şifreyi vereceğim için. Heh, bunun arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu da hippie arkadaşlar, çok güzel bir araç. Şöyle bunu bir like ve yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi şifreyi veriyorum. Dikkatli. Hatta şuraya yazayım bir çıksın. Heh. Buraya sub S C R B. Tekrar ediyorum. Sub S C R B. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.